Geleceğe dönüşe artık gelenek haline getirdiğimiz bir bölümle veda edeceğiz. Son bölümümüzde geleceğin yıldızı adayını anlatacağız. Her hafta bir genç oyuncuyu seçiyoruz. Bu haftaki seçimimiz Altınordu'dan Burak İnce.
Birçok sipariş de vardı yorumlarda. Burak İnce gelsin, Burak İnce gelsin diye.
Yorumlarınızın hepsini okuyoruz bu arada her bölümlere.
Evet.
Bu bölümün altına da şu oyuncu anlatılsa diye biraz daha aslında 2000'den sonraki oyuncuları doğum olarak seçmeye çalışıyoruz.
Evet. Ama bir özel bölümde olabilir mesela 99'udur, 98'dir ama şu anda böyle bir patlama yaşamıştır ya da yaşama ihtimali vardır. Ondan da ayrıca bahsederiz belki ekstra bölüm yaparız.
Yorumlarınızı görün. Burak'la ilgili sana biraz bilgi verip pas atayım.
Tabii.
20 Ocak 2004 doğumlu, 17 yaşında bir oyuncu. 1.78 boyunda merkez orta saha oynuyor. Genelde Altınordu'nun sisteminde 10 numara yok. O yüzden üçlü orta saha. O üçlünün genellikle sol içinde oynayan.
Yani ne oluyor pozisyon?
Serbest 8.
Ya lütfen yani.
<laughs>
<laughs> Bunu ben mi söyleyeyim? <laughs>
Genelde sol iç oynuyor. Yani solak bir oyuncu. Sol ayağı daha iyi diyelim daha doğrusu. Sağ içte de oynadığı oluyor oyunun gidişatına göre. Genelde son 30'da girdiğinde daha etkili olduğunu gördük bu sezon. Rotasyonda süre alıyor. Futbol okulları turnuvasında Manisa'da keşfediliyor. 2015'te 11 yaşındayken Altınordu bünyesine katılan bir oyuncu.
Ki Altınordu'da çoğunlukla çok küçük yaşlarda keşfediliyor oyuncular. Zaten yani scoutlar genelde hakikaten çocuk, yani 10, 11, 12 bu yaşlarda keşfediliyor. Yani birçok Altınordu'lu oyuncu bu yaşlarda takıma katılmış.
Tabii Enis Destan'ı da anlattık burada.
Tabii.
Enis için de benzer bir durum söz konusuydu. Altınordu taraması çok kuvvetli ve ona çok değer veren bir akademi diyelim. Bitiriciliğini anlatıyor insanlar genellikle. Bitiriciliğinin fark yarattığı fikrinde birleşilmiş durumda. Ve işte bu sezon Menemen deplasmanında takımın ilk golünü atmıştı. 85. dakikada 0-0 giden maç geldi 90'a taktı dedikleri maç.
Hı hı.
Sen oyun olarak idolü Messi.
Hmm. Çıta büyük.
Çıta büyük.
Ya tarz benziyor burada.
U19 benziyor mu?
Tarz yani tarz. Ama çıta büyük.
Oyun stili anlamında mı söylüyorsun?
Bir şöyle yetenek ve skorerliği birleştirebilecek bir oyuncu o da o yüzden.
U19 milli takımında oynadı. U14'ten beri millilerde. O özelliği önemli. Hedef olarak Premier Lig belirlenmiş. Zaten Altınordu'nun başkanı Mehmet Seyit Özkan Premier Lig hayranı.
Hı hı.
O da oyuncuların Premier Lig'de olmasından çok hoşlanıyor. Şimdi Cengiz Ünder orada, Çağlar Söyüncü orada.
İki tane oyuncusu var.
Yani onun için bir hayallerin gerçekleşmesi gibi bir tören. Bir oyuncuyu daha, iki oyuncuyu daha düzenli olarak Premier Lig'e oyuncu vermek onun için çok sağlıklı bir şey olacak.
Evet.
Bu arada Mehmet Seyit Özkan da Beşiktaş'ın basketbol takımının kaptanı Mehmet Yağmur'un kayınpederi. Böyle de bir magazinsel bilgi vermiş olayım.
Aa, enteresanmış, güzel.
Çok severim Mehmet Yağmur'u da. Başkanla da oturup konuşmuşluğumuz var. Çok düzgün bir aile yapısından bahsediyoruz.
Bazen böyle çok hani herkesin bildiğini sandığın bilgiyi değil mi? Kimse bilmiyor. Mesela bu ilginçmiş.
Böyle bir bilgi var.
Mesela Lamela'nın dün son sayfada Lamela'nın Okan Bayülgen'in Zaga programına katıldığını söylemişim. Şaşırdı hem Melike.
Aa, ben de şaşırdım şu anda.
Sen bilmiyorsun.
Yok, bilmiyordum.
13-14 yaşında katılmıştı Zaga, top sektirmişti. River Plate'te böyle Wonderkid diye konuşulurken ülke ülke geziyordu. Siz de mi bilmiyorsunuz?
Ne alakaymış ya?
O ben herkes bunu hatırlıyordur diye düşünüyordum. O Rabona'yla gol atan çocuk var ya geçen, Lamela.
Ne alaka abi o?
O Zaga'da izledik biz onu 13 yaşında.
İbrahimovic'le kimi? Tuğba Özay fotoğrafı kadar şaşırtıcı ve bilgi, gerçekten tebrik ediyorum. Nikah şahidi, evet ya, inanılmaz. Uğur'dan bilgi geldi. Bir Tuğba Özay hayranı olarak <laughs> Uğur'dan bilgi geldi. Hüseyin Eroğlu 15 yaşında formayı veriyor Burak İnce'ye. U15'ten direkt A takıma alınıyor. Ki yani o şeyleri takip eden biri olarak sen bilirsin. U15'ten sonra başlıyor yarışmacılıklar. Yani U17'den itibaren başlar.
Evet.
Hiç oraları görmeden direkt A takımda yarışmacılığa alındı. Altınordu'nun yapısıyla alakalı bir durum bu.
Tabii.
3-4 oyuncuyu direkt olarak oynatmak istiyor Altınordu. O yüzden bazen yarışmacı kimlikten fedakarlık yapılıyor gençler gelişebilsin diye.
Ravil de benzer şekilde sıçrayıp gelmişti A takıma.
Doğru. Doğru. Hatta şeyi de bir basamak arttırıp söyledik. Enis için de benzer durumu vermiştik.
Evet.
15 yaşında Hüseyin Eroğlu'nun forma verdiği, 15 yaşında oynaması bir oyuncunun çok özel, çok önemli bir durum. Karakter olarak tarifi şu: güler yüzlü, işte kendi halinde uyumlu bir insan olduğu söyleniyor. Takım içinde sevilen bir yapısı var Burak'ın. Altınordu Akademisi'nde zaten düzenli olarak İngilizce kursları var. O iletişim becerilerini geliştirmeye yönelik de bir durum var. Yani İngiltere'ye giderse, başka bir ülkeye giderse dil açısından böyle bir problemi olmayacak inşallah. Yurt dışı turnuvalarında da oynadı. Altınordu'dan giden oyuncular adaptasyon konusunda o yüzden zorlanmıyorlar. Hem yabancı dil konusunda eğitim görüyorlar. Hem işte yurt dışı turnuvalarında Altınordu çok sık mücadele eden bir takım. O yüzden bu açıdan çok önemli. Burak'la ilgili sen de söylersin. Bitiriciliğini, hücumda çok etkili olmasını, gol vuruşunu anlatıyorlar.
Tam oradan girecektim ben de. Hep böyle oluyor nedense. <laughs> Sanki değil mi? Sözleşmişiz gibi. Tam da ben de oradan girecektim. <laughs> Lafı ağzımdan aldın. Şöyle, bir kere çok özel bir oyuncu Burak İnce. Ben de ilk izlediğimde hayran kalmıştım yeteneklerine. Ama buradan bu pozisyon denince akla ilk gelen yerli yetenekli oyuncu kim? Sergen Yalçın. Onun bir sözü aklıma geliyor. Hasic için söylemişti hatırlarsan daha yakın zamanda. Ya oyuncu yetenekliymiş. Ben göreceğim abi sahada diyor ya. O şu. Yetenekli oyuncu bir de ofansif orta sahaysa ya da 10 numaraysa ya da işte kenar forvette kullanıyorsa ya da serbest 8'de kullanıyorsa göreceğim dediği şey skor etki etsin.
Yani hakikaten bazı öyle yetenekli oyuncular oluyor, çıkıyor. Bizim altyapılarda da çıkıyor. Ama işte kendi kendine çalım atıyor. İşte hani Sinan Engin'in Tolga Ersin tayf var ya. Tak tak tak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O yapıyor öyle. Ya onu demek istiyorum. Ya tak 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 da yani sonuç bir tane gol var. Şey, işte Burak İnce yeteneklerini direkt skora yansıtan bir oyuncu olacağını çok hissettiriyor ve bunu yapıyor da zaten. Bir kere direkt frikik kullanımı çok başarılı. Bu sezon iki tane golü var. Çok çok fazla süre almamasına rağmen aşırı.
Bir büstle vuruş tarzı var.
İki frikik golü var bu sezon. Dediğim gibi baraj üstünden hem sert gönderiyor hem yakın mesafelerde bu avantaj. Hem de uzak mesafeden de avantaj. Çünkü hem sert gönderme becerisi var hem de barajın ardından kaldırıp hemen indirme becerisi.
Junior stili vuruyor.
Evet, bayağı iyi vuruyor. Ve akan oyunda da skorer olma özelliği var. Yine bu sezon attığı gollerde şöyle iki kişi arasından bir anda çıkıp ters ayağıyla köşeyi bulmuşluğu var. Mesela yine eski Altınordu Cengiz Ünder'de gördüğümüz bir özellik var ya, kendisi böyle top kontrolüyle birlikte kendisine şut açısı bulan bir oyuncu Cengiz Ünder'de. Topu indiriyor hemen, yani top kontrolüyle birlikte oyuncuyu da, rakip oyuncuyu da eksiltiyor, bir anda şut açısı buluyor. Burak İnce de öyle. Hani aklında çok çok yetenekli bir oyuncu olmasına rağmen dur şu adamı bir düğümleyeyim atayım kenara değil. Direkt nasıl en yakın sürede skora giderim düşüncesi var. Top kontrolüyle hemen böyle bir şut açısı bulmaya çalışıyor kendi ve iyi şut atıyor. O yüzden o Sergen Yalçın'ın Hasic için söylediği, bu tip oyuncular için söylediği, ben onu sahada göreceğim dediği şey. Yani bu tip oyuncuların skora yansıtmasını yetenekleri noktasında Burak İnce özel bir oyuncu olacak gibi gösteriyor. Ben çok merak ediyorum geleceğini.
Kime benzetirsin?
Bu arada idolü ne? Yani Messi, Messi de çok genç yaşlardayken bunu yapıyordu. O yüzden dedim tarz olarak benziyor. Tabii ki seviye ondan bahsetmiyoruz.
Tabii tabii canım. Tarz bahsediyoruz.
Tarz, çünkü Messi de hatta FIFA'da da özel hareketini, işte 8 becerisini 4 yıldız yapıyorlar ya, 5 böyle saçma sapan adamlar 5, Messi 4. Niye 4? Basit oynuyor çünkü. Adam yetenek, yani özel yeteneği olmadığı için gibi. Messi kadar yetenekli oyuncu yok şu anda. Ama gerek duymuyor. Yani dur şu 5 kişiyi düğüm atayım değil. Direkt skora yönelik hareket yapıyor zaten. Direkt sonuç odaklı. Her zaman böyle oldu. Bu yüzden Burak da bu noktada idol olarak belirlemesi çok doğru. Yetenek, ben sonuçta bu yeteneğimi gol atmak için kullanacağım ya da direkt asist yapmak için kullanmak zorundayım. Bu var oyuncunun hakkında. O yüzden direkt skora yönelik bir mental olduğu için hakikaten Messi tarzı bir hücum oyuncusu olabilir. Ve onun gibi birçok pozisyonda sahte 9 oynatırsın. Sağ forvet oynatırsın. Forvet arkası oynatırsın. 4-1-4-1'de bugün oynadığı gibi senin bahsettiğin gibi serbest 8 oynatırsın. Birçok pozisyon zenginliği de olur oyuncuda.
18 olması lazım yurt dışına gidebilmesi için yaş olarak. Gelecek sene, yani 20 Ocak doğumlu, gelecek sene devre arasında yurt dışı kapısı açılabilir. Yani öyle bir ihtimalden bahsedebiliriz.
Burada durmaz o.
Burak İnce,
Burak İnce de büyük takımları görmeden Avrupa'ya giden oyuncular arasına katılır yani.
ha, güzel. Yani işte hem kendisinin hedefi hem de başkan çok da ilgili. Onun Premier Lig'de görmek istiyorlar. Fiziken gelişmesi belki biraz gerekebilir.
O şu an doğal bir şey yani.
Doğal bir şey.
2004 doğumlu yani.
Yani Altınordu Akademisi zaten fiziki testleri oyuncuları sürekli uygulayan ve oyuncuların onları geçmesini biraz zorunlu kılan bir yapıda. O yüzden Altınordu Akademisi'nin o fiziki performansı arttırması hem de atletik performans hocalarının da katkısıyla onu çok iyi yapıyorlar. Orada da tebrik etmek lazım. Yani başkanın kurduğu yapı orada çok düzgün. Başkan Seyit Mehmet Özkan'ın. Tarkan Batgün de yönetim kurulu üyesi olmuş. Ona da hayırlı olsun diyelim. Burak İnce ile ilgili son cümleni alayım, kapatayım.
Geleceğini merakla bekliyorum. Çok özel bir oyuncu.
Burak İnce inşallah sakatlıksız başarılı yılların olur. Seni çok iyi yerlerde görürüz. Her şey gönlünce olsun. Biz de geleceğe dönüşte gençler...
Özel izleyicinin olmaya devam edeceğiz Burak kardeşim.
Süper. Geleceğe dönüşte gençleri desteklemeye, onları anlatmaya, duyurmaya devam edeceğiz. Mustafa ağzına sağlık.
Ağzına sağlık senin de.
Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Yorumlarınızın hepsini okuyoruz.
Evet.
Yorumlarınızı yazın.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti ama voleyde futbol içerikleri asla bitmez. O yüzden bu içerikleri kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer de videolarımızı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.